Müjgan Hanım, Sadık Bey mi geldiniz?
Yok, bir fatura işim vardı ama yanıma almamışım.
İsimden çıkarız ya, ne olacak? Ben yardımcı olayım size.
Yok yok, ben daha sonra yine gelirim.
Müjgan Hanım.
Kusura bakmayın. Ben size rahatsızlık vermek değildi niyetim.
Ben dün para bırakmıştım ama almamışsınız.
İhtiyacım yoktu, sağ olun.
Ne yapıyorsunuz? Nerede kalıyorsunuz?
Benim için endişelenmeyin. Kalacak yer ayarladım. Rüçhan'ın Cunda'daki yazlığındayım. Yani şimdilik. Daha sonra Sinop'a yerleşeceğim.
Sizin için hayırlısı olsun.
Söyleyecek başka bir şeyiniz yoksa ben gideyim.
Var aslında.
Buyurun.
Uygun olduğunuz bir zamanda boşanma işleriyle ilgili oturup bir konuşsak. Madem siz Sinop'a gidiyorsunuz, gitmeden önce dilekçe işlerini halledelim.
Tamam. Siz nasıl isterseniz. İyi günler.
Annem. Güzel annem. Biz sana verdiğimiz sözümüzü tuttuk. Senin hatıralarına, evimize sahip çıktık. Yedirmedik o kadını. Babamızın hayatından çıktı gitti. Huzurla uyuyor artık anneciğim. Ama ben sözümü tutamadım anne. Babamı çok incittim. Kardeşlerime sahip çıkamadım. Derya ile bütün bağımız koptu biliyor musun? Ama onu çok özlüyorum. Her şeye rağmen hala kardeşimi çok seviyorum anne. Affedemiyorum. Bazen bazı şeyler affedilmiyormuş anne.
Alo. Ya konuşmayacaksan niye arıyorsun? Kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden? Alo.
Derya ile birbirimize birer yabancıyız şu an. İstesek de eskisi gibi olamayız. Affedemiyorum da onu. Ne olur gücenme anne bana. Ne olur. Elimden gelen sadece bu. Seni çok seviyorum anneciğim.
Anneciğim, sana en sevdiğin çiçeklerden getirdim. Sen hep güzel çiçekler ekerdin bizim bahçemize. Şimdi ben senin bahçeni çiçeklerle donatacağım. Yaramaz kızın Derya seni çok özledi. Keşke bu zor günlerde yanımda olabilse.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.